Evet, geçen dersimizde tişörtün içine parça baskı şeklinde par, e, yazılı desenimi nasıl yerleştireceğim, yerleştirdiğimi gördük. Detaylarını öğrendik. Şimdi bu parça baskıyı metraj baskı haline, e, yani e, birbirine devam eden şekilde desen, kumaş deseni haline getirmeyi göstereceğim. Şimdi mesela bizim e, baskımızda Lovely Planet yazıyordu. Şimdi bunu ben biliyorsunuz ki burada swatch paneline gelip desen haline buradan e, pattern swatch'tan e, koyu e, ekliyordum. Buraya iki kere bastığımda bana bir kutucuk açılıyordu. Kutucuk, kutucuk bu e, Pattern Options panelini görmedik. Şimdi onu göreceğiz. Şimdi Pattern Options ne demek? E, Pattern Options e, bu desenimin belli tekrarlarını yapıyor. Onun dışında ben bu deseni de mesela yazımın rengini değiştirmek istiyorum. Yazımı seçiyorum. Buradan renk tuşuna basıyorum. Fill'den mesela yazımı kırmızı renge getirebiliyorum. Bu şekilde bütün yazıları kırmızı yapıyor. Desen, desenimde sadece seçtiğim yere. Mesela diyelim ki fırçamı seçiyorum. Fırçamın içine ee, buradan seçebiliyorum. Artı mesela Color Swatch'tan istediğim renge buradan e, fırçamın rengini mavi yapalım diyorum. Mavi olarak değiştirebiliyorum. Şimdi bunu e, fırçamın içindekini seçiyorum. Siyahsa bunu da mesela maviye dönüştüreyim. Bayağı iyice lacivertli kırmızılı bir desen oldu. E, buna bir diyelim ki obje ekleyeceğim. Bir araba e, resmi ekleyeceğim. Mesela desen olarak buradan desenimi değiştireceğim. Yani buradaki dolma kalemle tek tek gidip böyle
Friendship, oh friendship,
alta basılı tutarak, evet, şimdi görselimi delete yapıyorum. Bu arabayı alıyorum, grup yapıyorum.
Chaos of the day, one I turn to
Şimdi tekrar bunu ana sayfama getiriyorum. Bunu e, artık ihtiyacım yok.
you.
Artboard ikiye siliyorum. Şimdi burada tekrardan de swatch panelinden kendi görselimin olduğu şeye geliyorum.
Oh friendship,
Şöyle bunu şey e,
let's make our colors blend.
Ha, taşıdı. Şimdi arabayı ekleyeceğim buraya. Bu arabayı copy diyelim. Tekrardan e, görselimi iki kere tıklayayım üstüne, buraya paste diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arabamı yerleştirdim. Fakat arabayı buraya istemiyorum. Ben metraj desen yapacağım. Böyle bir yere aldım. Bunu da biraz çevirdim arabamı. Diyelim ki şöyle boyut verdim. Ve şuraya koydum. Şimdi desenin, benim ana desenim bu. Bu desene araba ekledim. Ee, desenimin tekrarlarını da bana gösteriyor. Şöyle zoom out yapalım. Evet. Şimdi bu e, desenin tekrarlarında ben bu kadar birbirine enine yerleştirdim. Çünkü enine on iki yapmıştım hatırlıyorsanız, ayrık olsun görünmesin diye. Ben bunun boyunu da e, yani e, dikey e, düzlemde de araba şey yazıların arasındaki aralığın on iki olmasını istiyorum. Ve bu böyle tık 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 sütunlar ve satırlar çok belirgin. Bu New Part, e, Pattern Options'ların içinde tie e, type var. Yani tekrar nasıl tekrar ediyor? Yani grid formatta tekrar ediyor şu an. Grid seçili. Fakat bunun üstüne tıklayıp bunu brick yapabilirim. E, yatayda brick, dikeyde brick. Ondan sonra beşgen görünümlü, altıgen görünümlü yapabilirim. Ee, bunu brick ve e, şu şekilde diyeyim ve böyle daha çapraz çapraz gelmesini istiyorum. Bakın yerleşim birazcık daha e, görsel olarak güzel oldu. E, buradaki aralıkları birbirlerine çarpışmayacak şekilde düzenle, düzenledik. on iki on iki güzel bir şey. Düzen. Şimdi burada şu ne gösteriyor? Bu da hangi e, materyalin, burada mesela yazılar var, e, önde olacağını e, gösteriyor bana.
Şimdi burada raporun tekrarlarını eksi beş yapalım. Eksi beş yapınca üst üste binecek ve, e, şimdi artık bu alttaki, e,
Evet, mesela bu arabaları e, yazı biçimleri birbirinin daha e, devam eden şekilde oldu. Arabanın görünümünü değiştirmek istiyorum diyelim.
Arabayı seçip böyle arabanın yönünü şu şekilde düz bir hale de getirebilirim. Sonra bu bunlar birbirinin içine geçik haldeyken bazı objelerin ön planda olması. Mesela bu arkadaki sprey efektinin ön planda olmasını istiyorsam bakın şurada şu düğmeye basıyorum. Şu küçük ikonlara basıyorum. Bu mesela yazıları ön plana getirdi. Şu an sırayla mesela burada kaç tane obje varsa mesela bu şeyin içinde şu an yazıları ön plana getirdi. Bakın şu an arabaları, arabalar ön planda.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes.
Yine yazılar ön planda.
Inhale your smoke, but you still act surprised.
Hangisinin ön planda olmasını istiyorsam onu
It's not my fault when we end up capsized.
buraya gelip ayarlayabiliyorum.
You call me crazy now, but you don't understand.
En üstte hangisini istiyorsam.
I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Şu an ben yazıların ön planda olmasını istiyorum. O yüzden seçtim, yazıyı ön plana getirdim.
I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Bakın gördüğünüz gibi arabanın önünde yazı oldu.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Şimdi e,
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
mesela burada arabanın üstün, üstüne e, yani olmasını istiyorum.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Seçiyorum ve değişikliğimi yaptım.
Fire.
Burada mesela saydamlık istiyorum. Seçtiğim e, mesela yazıyı seçeyim. Yazıda e, böyle saydam olsun istiyorum.
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies.
Bunun böyle desenimin e, zeminle girişkenliğini değiştirebilirim.
Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Evet.
You call me crazy now, but you don't understand.
Şimdi bunu e, bu şekilde kaydediyoruz.
I'm calling out to you.
Bu son hali buradaki
Can you hear a thing?
deseni.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Bunun ebatıyla oynayacağım. Ebatıyla oynamayı biliyordum.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Ee, şu küçük ikon nerede? Toolbar'ındaki e, Scale tool'um seçiliyken gelip klavyemde Enter'a bastığımda Transform Object dediğimde sadece OK'ye bastığımda içindeki objeyi değiştirebiliyordu.
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Arrange Transform'dan da Move, Rotate, Reflect, Scale'dan burada büyüklüklerini, küçüklüklerini ayarlayabiliyordum.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Mesela yetmiş istemiyorum da ben burada elli büyüklüğünde istiyorum. Bakın küçük bir hepsini küçültüp raporumu daha iyi görmemi sağlıyor.
Bunu böyle okeyledim.
Be the wind to change my fate.
Şimdi kollara da aynı deseni giydireceğim. Onun için uğraşmama gerek yok.
Yeah, please just blow this flame away.
Şurada bir e, damlalık var. O damlalıkla gelip seçtiğimde anında bunu e, seçtiğim yeri de e, şey yapıyor.
And I hold on for rainy days. It feels like a decade. Just please come and save me.
Desenle giydiriyor.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Fakat zemin rengini buradan Appearance'dan yine e, Fill'den Add Fill yaparak koluma yani şey seçili, desen seçili, aynı griyi veriyorum.
Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Gri bir gri tonunu verdiğim zaman
Fire.
şimdi bu seçiliyken yine Add Fill'den seçiliyken aynı gri tonunu veriyorum ve tişörtümün son haliyle, raporlu haliyle, baskı halini görmüş oluyorum. Şu an fill'de e, fill'in rengi, gri rengi seçili. Oysa ben fill'i desene getirmem gerekiyor. Desene getirdiğim zaman sağ klik seçip, seçip transform yapıp rotate diyeceğim. O zaman deseni mesela istediğim gibi yatay açıda e, kola giydirecek şekilde böyle çevirebilirim. Desen mesela şu an bu şekilde olacak. Okey. Bu da aynı şekilde.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet.
Yine burada fill'de desen seçi, seçmem gerekiyor. Deseni seçmem gerekiyor. Ondan sonra gelip sağ klikle transform yapıp rotate dediğimde bunu da böyle
I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
deseni kollara uygun şekilde döndürebilirim.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
doksan derece açıyla. Evet, tişörtümü bu şekilde son halini getirmiş oldum.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Desen, metraj desenleri tekrar
Never thinking you would be my number one, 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 one.
Evet.
Whoa.